Adı Birsunur. 2020 yılının 32. tayı, doğum tarihi 23 Ocak 2020. Babası Tamer'in oğlu, annesi Ufuk Kız. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 163 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Yılma Başar, Yalnız Efe, Batman Aslanı, Ender Efe, Serdümen, Gülhatmi, Taçser, Başkaynak, Şahinter ve Göldem isimli taylarla babadan kardeştir.